Hepinize selam dostlar. Evet, bugün sizlerle birlikte Roblox oynuyoruz. Kötü dedemden kaçıyorum. Zorluk normal seçtim. Şimdi kötü dedemden kaçacağız. Bakalım nerede bu? Uyuyor. Tontiş dede uyuyor mu? Oha, içine girdim lan. <laughs> Dede içine girdim dede. Tontiş dede. Neyse. Televizyon izliyorken uyuyakalmış. Neyse ben kaçayım hemen. Yani oyunun amacı şeyden kaçmak, kötü dededen kaçmak. Bu ne? Oo, bunlar parayla. Biz fakiriz kardeş, bizde para olmaz. Evet arkadaşlar. Şimdi şu merdivenden çıkarım. Çık çık çık. Oha, ne uzun merdivenmiş birader. Tamam kardeş. Kanka bu çok kolay ya. Çok kolay ya. Evet arkadaş. <laughs> Ben de her fırsatta evet arkadaşlar diyorum, neyse. Onun boş. Of of. Oy. Evet, bir tane daha şey var. Öldü mü kız? Böyle geçeceksin işte. Bak bunlar geçince gideceğim. Bak bu geçti ya, şimdi gideceğim. Biz proyuz arkadaşlar bu oyunda. Proyuz. Şöyle. Saat gecenin on, on buçuğu, hatta on biri neredeyse. Yarın da okul var. Bugün salı, yarın okul var. Ben de video çekiyorum. Ne yapıyor? Aa, bu, bu düşüyormuş ya la. Neyse, hayır, teşekkürler. Hadi kral, hadi. Oha, en başa attı ya. Şuradan hemen hızlıca. Şöyle. Şöyle. En başa attı lan. Bu, bu şey oluyormuş lan. Heh, tamam, geçtim. Çok güzel. Evet. Ha, bu bunu biliyorum lan, bu kolay. Oh. He, sarılara değmeyeceğiz sandım ama öyle değilmiş. Aa, düştü. Aga be. Orada arkadaşlar bir takibinizi alırım ya. yüz dört abonem var. Takipçilerimi seviyorum. Yani takip edin, ailemize katılın. Ben de.
O yüzden videolar çekiyorum. Büyümek için. Of lan. Bu ne lan, kötü dedemin yüzünü gördüm. Burada gel. Tamam şuradan. Aa, bunlara değmeyecek miyiz? Tamam anladım, şimdi anladım. Anlamamıştım. O yüzden öldüm. Şimdi anladım, bak ölmem. Bak bak şöyle. Şöyle oy. Baba pilo muyum ben, neyim be? Baba pilo muyum neyim be ben? Ve şuradan hemen gidelim. Yuh dört. Dört dakika olmuş video. Ne ara lan? Neyse. Hemen gidelim. Şunu basacağız. O da çıkacak. Süreli herhalde bunlar. Tamam çok güzel. Yaptım bu ne? Ha bunu. Oo, oo. Güzelmiş. He, bunlardan geçeceğiz. Kardeş biz proyuz bunlardan. Bak tek de geçtim. Tek tek hemen atlaya atlaya geçtim. Geçmek için bu tahtaları kullan. Destekleri sıfırla. Ne oldu? Aa! Lan ne oldu? Anlamadım orada. Orayı anlamadım bu arada. Ciddiyim, anlamadım orayı. Geçmek için tahtaları kullan. Bunu, buna mı bakacağım? Evet, şimdi ne yapacağım? Buna basıp alacağım mı? Lan anlamadım ben. Aa lan kaldım burada. Heh, aldım. Şunu da alabiliyor muyuz? Yok alamıyoruz. En fazla bir tane alıyoruz. Tamam hadi gidelim. Bunu koyalım şimdi. Yerleştirelim. Bırak. Tamam çok güzel. Şimdi bir tane daha gidip almamız lazım. Hemen gidelim.
Şöyle aldım. Gidelim hadi bakalım. Şimdi şuraya bırak. Çok güzel koydum ha. Şuradan da gidelim. Aa, bir tane daha. Bir tane daha lazımmış. Hemen geri dönelim. Fıtı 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 fıtı. Fıtı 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 fıtı. <laughs> Ağzımla fıtı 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 fıtı. Fıtı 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 fıtı. Kral selamun aleyküm. Ne haber? Ne yapıyorsun kral? İyi misin? Ben de iyiyim valla. Oo. Bırakalım şöyle. Tamam yeter artık değil mi? Tamam yetti. Çok güzel. Şuradan şöyle şöyle şöyle. Şöyle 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 şöyle. Of çok güzel. Evet şimdi ne yapacağız? Buraya geldim. Burası nere? Bura nere lan? Bura nere? Oo kayıyoruz, kayıyoruz, kayıyoruz. Vur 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 vur. Hemen şuradan gidelim. Evet şuradan gidiyoruz. Ne olacak? Ne yapacağız lan şimdi? Aa, bunu... Allah oğlum, lan oğlum ne yapıyorsun lan? Kanka ne yapıyorsun ama? Ne yapıyorsun oğlum? Ne diyor oğlum? Aa, he, tamam şimdi anladım olayı arkadaşlar. Olayı şimdi anladım. Tamam şimdi yapacağım. Şunu alayım. Of. Of. Hot. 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 Çok güzel geçtim. Şuraya da geçeyim de bitireyim videoyu. Aa, bunlar kırılıyormuş. Kanka bunlar kırılıyormuş ya la. Neyse. Lan ne oldu? Neyse tamam şunları. Kırılıyor bunlar ya. Oğlum çok hızlı geçmem lazım. Ne, ne yapacağım lan ben bunlar için? Bence bunların bir yolu var ama. Hayır yok. Bir yolu yok. Bak.
Tamam, çok güzel. Şöyle, şöyle geçeceğim. Tamam. Anladım. Neyse. Şuraya çıkayım da videomu bitireyim. Evet. Gençler. Yani gençler, çocuklar. Yani çocuklar arkadaşlar. Ne, neyse. Neyse arkadaşlar. Evet. Bugünlük videom bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Yani videomu beğenip takip ederseniz sevinirim. Seviliyorsunuz. Takip edin. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.